Evet. Bir dakika. Evet, bitti şu an. Şimdi kapışabiliriz. Evet, bir tanesini indirdik. Hadi. Hadi ne oldu? Şekil şükür yapıyordunuz. Para yığılması mı? Bu ne? Sizi yakacağım oğlum. Bu ne? Kültüsü mücevher. Olmama. Bir dakika. Şunları koyabiliyor muyuz buraya? Neyse bunu görmediniz. Yanın lan. Ne? Bunları yiyelim. Bak görüyor musun? Adam olsalar tek gelirdi. Yanında geyikleri de getirmişler bak. Beni deli ediyorlar. Neyse çocukla çocuk olmayacağız. Biz adam gibi tek başımızayız. Bu ağaçları keselim. Bunlar da ya. Dur bakayım. Alabiliyor musun bunları? Ne oluyor lan? Ne? Ne? Atabiliyor musun buraya? Dur bakayım. Sıkıntı yok baba. Eşya yapımı. Bu ne? Niye ya? Yeterli hurda mı yok? Bilgi ne? Kürk tüccarı bilgi. Kurt kürkü mü istiyorsun? Bu iş bende kardeşim. O kurtlarla görülmemiş bir hesabım var. Neredesin lan? Aha şurada bir tane bina var. Şuraya bir girişimiz olacak. Şuraya bir girişimiz olacak. Öl. Biraz yemek yeriz. Dur şu bifteyi de alalım ya. Bir biftek kaç para biliyor musun sen? Biraz odun keselim ya. Şuraya bir giriş yapacağım ya, merak ettim. Şu ne? Burada ne var? Bu ne? Buraya böcek var. Burayı boş verelim şimdi ya. Güvenli durmuyor. Bir şu kuleye bakalım. Merhaba. İçeride biri var mı? Selam. Merhabalar. Bu ne? Bir evcil fil taşımıyorsunuz. Bu ne? Bu güncelleyin. Buraya bizlik değil baba ya. Biz buradan çıkalım. Tavşan kardeş bir dur ya. Onun kıpkırmızı manyak mıdır nedir? Biz buradan kaçalım. Buraya bakalım. Merhaba merhaba. Oo, bunları yiyelim abi. Books of Seeds. Bu ne lan? Bu ne lan? Neyse biz bunu yiyelim abi. Burada bir şey bırakmayalım. Ay. Elmayı yiyelim abi. Oo, şu düz duvara tırmandı. Bu ne? Bunu toplayalım. Ya bir dur be kardeşim. Bir dur beni rahat bırak ya. Uh! Koşalım buradan dur. Onu geri alacağım. Kaçalım buradan. Buradan kaçalım. Buradan şu an çok tehlikeli anlar yaşıyoruz. Ateşimizin başına geri gidelim. Vallahi bu kurtlar da manyak çıktı be kardeşim. Uf, burada da dört beş kurt var ya. Oraya bizim gitmemiz lazım da şu kurtlarla kavga etmeyi bir çözemedik. Kapışırken aslında şöyle oynasam. Neredesiniz lan? Şimdi gelin bakayım. Nerede lan? Merhaba. Ah! Burada. Taktiği buldum. Şimdi kapışırız sizle. Sıkıntı yok baba.
Abi şey geliyor bak. Garip sesler geliyor. Ne oluyor lan? Bu ne? O ne? O kuş ne iş? Baykuyu uyandı mı? E ne yapacağız şimdi? Ah! Bu ne lan? Kaç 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 kaç. Ah! Oradan bize şekil yapma. Bizim ateşimiz var ha. Korkuttular bizi ya. Neyse. Ne yapacaktık ya? Etleri pişirelim. Bunları yiyelim abi. Yani kötü yollara gidiyor sandım da neyse bak. Kurt kürkünü de vermeyi unuttuk, görüyor musun? Şöyle abi ışıklarımızı aç yakalım da. Ha, o kurtlarda bir görülmemiş hesabımız var bu arada. O kurtlar bizi beklesin. O kurtlar bizi beklesin. Her şeyin zamanı var. Kurtlar neredeydi ama ya? Ben yönleri şaşırdım şu an. E, tak tabanca olunca böyle oluyor. Şimdi bir dakika. Bu kurtları bulacağız abi. Evet bulduk. Evet kurt kardeş. Şimdi kapışabiliriz. Hadi gel. Gel lan. Ne oldu? Ne haber? Hadi kapışalım. Sıkıntı yok. Ben bir tane daha kurt kesmem lazım. Evet. Adamı böyle yerler. Evet geliyorum çocuğum. Nasıl açılıyor? Ne yapacağız? Dur bakayım. Heh, tamam. Geldim çocuğum, ağlama. Abin Joe burada. Bana abin Joe diyebilirsin. Lan çocuğu çantanın içine koyduk. Çantada açalım bari. Bu ne? Topla, topla. Bu kadarcık mı? Bu mu yani? Bu mu? Bu mu yani? Burada ne var? Oo burada yani, buraya geldiğimiz yermiş. Neyse. Şu çocuğu bırakırız birazdan. Ne alalım? Buradan bu ne? Bunu alalım. Tamam. Şimdi dur. Şimdi ateşimiz nerede? Şu çadıra gitmedik ya. Şu çadıra da bakalım. Ah! Ölemem. Ölemem bu saatten sonra. Şimdi dur. Şimdi ateşe gitmemiz lazım da. Ateşin yeri neredeydi ya? Şurada. Şu yemeği yiyelim de bize bir sıkıntı çıkarmadan. Kurt kardeş bir dur. Bir dur. Bir şekil yapma. Hemen şuradan gidiyorum. Benim asabımı bozma. Bizim o şey gitti mi ya? Bir. Neyse dur. Bunları yakalım. Bu ne?
Buna bakalım. Çanta geçsin burada ya. Bunları böyle yiyelim biraz da güçlenelim. Kayıp bebek kurtuldu. Günler artık iki artacak. Eyvah. Bak sıkıntı da oldu şimdi. Evet. altıncı günün akşamı olmuş. Bir çay içelim dedik. Ne yapacağımız belli değil. Öncelikle eski feneri yakalım bakalım. Biz boş boş geziyoruz bu arada fark ettiyseniz de. Neyse yapacak bir şey yok. Öncelikle bir tane kayıp ilanı varmış. Ona bir bakalım. Konumları görelim. Kraken olan. Seni kurtaracağım dostum. Ama önce biraz ağaç kesmemiz lazım. Ağaçları biraz daha kesebilsek çok iyi olacak da. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Bir dakika. Flüt çalmayı öğreniyorsun şu an. Havuç. Havuç istiyorsun. Al sana havuç. Ah! Hayvanımız oldu. Eee anladım şimdi dur. Dur beni bak bana bir saldırma abi. Sen benim bir kurtum ol. Biftek. İki tane. Aç köpek. Dur. Sen burada dur. Merhaba kardeşim. Seni bir arkadaşa benzettim de. Bir tane daha kurt. Ya Puding bir dur be kardeşim. Bak burada sana arkadaş bulmaya çalışıyoruz. Yaptığın işlere bak. İşimden geliyorsun. Puding gel oğlum gidiyoruz. Heh. Dur şunu bir vereyim de. E ne oldu şimdi bu? Ne oldu? He bunu iki biftek daha. Sen biraz dur oğlum. Sen de mi seni mi eğlendireceğiz ya? Puding geliyorum evladım. Puding adam bir tane havuç istedi. Puding yani harbi puding. Puding'e bir havuç verdik. Ateşimizi biraz harlayalım. Puding gel oğlum.
Ne oluyor lan? Evet. Şimdi işte ne işe yarıyor bunlar ya? Eski yatak. Harita. Bunu bizim başta yapmamız lazımdı galiba. Neyse. Yani satın alındı. E harita nasıl açıyor? Ey, dur. Şöyle koyalım. E. Acıktım. Acıktık. E bu ne oluyor? Bir dakika. Bu ne? Buraya girmişiz. Buraya girmemişiz. Buraya girmemişiz. Hmm. Benim biraz ağaç kesmem lazım. Ağaç. Şurada bir şeyler var. Benim bizim kamikaze nerede ya? Hiç kaçamadık ondan. Bunları toplayabiliyor musun? Yok. Bu ne? Kötü bir şey ateşine yaklaşıyor. Bu gece geliyor. Nasıl yani? Nasıl yani? Bunları bir toplayalım. Ne oluyor lan? Şimşek çarptı. Bir dakika. Kurt kürkü halledeceğiz abi. Rahat ol. Önce şunlara verelim. Al sen de şu kurt kürkünü bizi sal. Mızrak abi. Ben mızrak istiyorum. Şimdi suda taslar diyor. Bu ne? Haritada bir yere yerleştirebilirsiniz. Tamam. Güneş kadranı mavi plan. Bu tamam. Eski çubuk. Bu ne? Bu olta. Pek mermimiz yok. Tamam. Biraz daha odun keselim ya. Dur şunları toplayalım. Tak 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 tak. Bak, bu akşam kötü bir şey yaklaşıyor dedi. Ateş için odun eklemiyorum, çok ıslak. Ne yapacağız? Eyvah eyvah. Bak bugün çok sıkıntılı anlar olabilir. Biraz daha ağaç keselim. Şunlar yerinde. Biraz daha keselim. Fair ne iş ya? Bakalım. <coughs> Merhaba. Dükkanı görüntüle. Çiçek tohumları. Bende para yok. Abi biz fakir. Abla biz fakir. Bu ne? Eee. Bunların çiçekleri günlük olarak toplarsak ne oluyor? Merhaba güzel kardeşim. Tamam. Ben bu işi çözdüm. Kar yağmış ya. Ne? Biz neredeyiz? Buraya bir giriş yapalım. Ne oluyor ya? Hava birazdan kararacak ama neyse dur. Bu ne ya?
Ne, ne yapacağım? Eyvah, bu gece saldırı uğrayacağız. Ateş nerede? Abi hemen hemen ateşi biraz besleyelim. Bu gece büyük sıkıntı var. beş saniye. dört saniye. Dur abi ya, zamanı çok geçti. Dur. Bunları topla abi. Abi şimdi kim gelirse gelsin. Gizemli grup ateşi. Tamam kardeş gelin. Eyvah. Moruk bunların okları var. Bak bu şu an sıkıntı olabilir. Şu an mızrağımızı alalım abi. Kim geliyorsa gelsin. O kaç kişi lan bunlar? Neyse şöyle Kur'an taktiği de yapamıyoruz. Abi sabaha kadar kaçacağız galiba. Ah. Ateşe gidince yanıyor bunlar. Dur bakayım. Gelin bakayım. Ya çocuk vursana bir şey yap ya. Pek yok mu? Ah. Dur altıda mermi var mı? Mermi de yok. Olta atamıyor muyuz? Bakayım. Sen de, senin de var ya. Dur bekle. Ölmeyiz ya. Ah! Dur. Evet. Kimle uğraştığınızın farkına varın. Yani böyle kendinizi bir şey sandınız ilk başta da ben de saygıdan çok bir şey demedim. Ama karşınızda yani kim olduğunu farkına varın yani. Yanın. Deli diyorlar beni ya. Neyse dur. Eşya yapımı. Bir tane yatak yapalım ya. Kim geldi ya? Kim geldi? Biri mi geldi? Neyse arkadaşlar. Bugünlük burada keselim. Kestik.